Sevgili seyirciler, İş Dünyası programına hoş geldiniz. Bugün vücudumuzun ihtiyaç duyduğu omega 6'ya sahip, sadece cildimizin, damarlarımızın değil aynı zamanda da kalbimizin koruyucusu ve doğal yollarla üretilmesi sebebiyle dünya ticaretinde her geçen gün önemi artan zeytin ve zeytinyağı sektörünü konuşacağız. Stüdyomuzda birbirinden değerli konuklarımız var. Telefon bağlantılarımızda uzman konuklarımıza soracağız. Sağlıklı beslenmede zeytinin yeri ve zeytinyağının önemini soracağız ve hemen stüdyodaki konuklarımıza dönelim. Fazla vakit kaybetmeden Akhisar Ticaret Odası Borsası Başkanı Alper Alhat. Hoş geldiniz Alper Bey diyorum ve Ece Zeytincilik Genel Müdürü Ayla Yavaş.
Merhabalar Hande Hanım, hoş bulduk.
Ayla Hanım, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi dilerseniz hemen gündem maddelerimize bakalım. Bugün çok önemli gündem maddelerimiz var zeytincilik sektöründe. Baktığımız zaman tarım ekonomisinde ciddi anlamda bir yere sahip zeytin. Üretim olarak İspanya'nın ardından dünyada ikinci üretime sahip, fakat Türkiye'de yeterli şekilde rekolte alınıyor mu? Bunu soracağız ilk gündem maddemizde. Ardından Türkiye'de zeytinde rekolteyi nasıl arttırabiliriz? Bu sorunun da yanıtını konuklarımızdan aldıktan sonra AB'ye zeytin ihracatını nasıl artırabiliriz? Kota var mı? Gümrük oranları, gümrük vergisi uygulanıyor mu? Bütün bu soruları da yanıtını alacağız ve son olarak uzman konuklarımız olacak. Telefon bağlantılarımızda hakiki zeytinyağı nasıl anlaşılır ve beslenmedeki faydalarını da alacağız diyelim ve hemen stüdyodaki konuklarımıza dönelim. Ayla Hanım, dilerseniz pozitif ayrımcılık yapayım ve sizden <laughs> başlayayım. Alper Bey'den de izni aldıktan sonra. Şimdi baktığımız zaman hasat dönemi başladı. Bu yıl rekolte açısından nasıl bir yıl geçiyor? Çünkü bak, tarım ekonomisinde ciddi bir yere sahip zeytin. Hakikaten dünyada İspanya'nın ardından ikinci sıradayız. Peki biz bunu rakamlara dökersek bu yıl ne kadarlık bir zeytin üretimi olacak? Geçtiğimiz yıla kıyasladığımızda bir artış mı oldu yoksa bir azalış mı? Nedir? Bu tabloyu sizden dinleyelim.
2 milyon ton civarı zeytin rekoltesi genelde, yani yuvarlak rakam olarak söylediğimizde. Fakat bu yıl maalesef zeytin rekoltesinde biraz düşüş var kilogram bazında düşündüğümüzde. Tüm bölgelerimizde rekoltede bir miktar düşüş görüyoruz.
Yüzde kaç oranında bir düşüş görüyorsunuz?
Şimdi tabii ki bazı tahminler yapılıyor. Şu anda daha sezon bitmedi. Eylül ayında başlayan sezon devam ediyor. Yapılan rekolte çalışmalarına göre %30'luk bir düşüş gözüküyor.
Peki geçtiğimiz yıl neydi üretimimiz?
Geçtiğimiz yıl bahsettiğim gibi 2 milyon ton civarlara yakındı.
2 milyon tondu.
Evet, evet.
Ve bunu biraz da şeye dökelim isterseniz. Zeytin ağacı Yani Türkiye'de ne kadarlık bir zeytin ağacı var? Ve zeytin dendi mi sadece aklımıza bir Ege bölgesi mi geliyor?
Yok, hayır, tabii ki artık öyle değil. Zeytin Türkiye'nin pek çok yerine yayıldı.
Hı hı.
Yeni plantasyonlarla oldukça ciddi rekolteler sağlanmaya başlandı. Türkiye'de 160 milyon civarında 200 milyona yakın zeytin ağacı bulunuyor. Zaten bunun da 12-13 milyonu Akhisar'da. Yeni plantasyonlarla birlikte Akhisar'da da çok büyük artışlar oldu. Marmara bölgesi, Ege bölgesi zeytin de oldukça iyiyken Güney bölgesi de şimdi yeni devletin verdiği teşviklerle birlikte çok fazla fidan dağıtımı oldu. Oralarda da ağırlıklı olarak Gemlik tipi zeytin dikimi çok fazla. Hatay bölgesi, Adana bölgesi, Mersin Mut bölgesi, buralarda da çok fazla plantasyon var, zeytin dikimi var.
Peki Alper Bey, hemen zeytin dedikten sonra zeytinyağı diyelim. Türkiye'de zeytinyağının tablosunu çizmek gerekirse ve bu tablonun içerisine üretimde neredeyiz? Çünkü zeytinde üretimde İspanya'nın ardından ikinciyiz dedik. Peki zeytinyağı da nerededir?
Zeytinyağında tablo her geçen sene daha güzelleşiyor. Yani daha eski senelere baktığımızda 80 bin tonlu seneler vardı ülkemizde. Geçen sene 200 bin tonlu senelere geldik. Bu sene rekoltedeki Ayla'nın da bahsettiği gibi azlıktan dolayı bir 140 bin tonlarda öngörülüyor.
Hı hı.
Ama ivme çok hızlı yukarı çıkıyor. Yani önümüzdeki senelerde 300 bin tonlu, 400 bin ton. Zaten devlet öngörülerine göre de yani 2023'lü yılda, 2023'te de 700 bin tonlu senelere çıkacağız. Zeytinyağının üretimini artırıyoruz. Ve bunu arttırmamızdaki en büyük nedenlerden bir tanesi de devlet destekleri. Devlet desteği olan her ürün artış sağlıyor. Üretim arttığı gibi tüketimde de yükselmeler başladı. İşte 2005'te 800 gramlık kişi başına tüketim şu anda 1.8 kilogramlara kadar çıkmış oldu. Zaten Türkiye nüfusunu çarptığınızda şu andaki üretimle tüketim arasında çok büyük bir beklenen bir arz talep dengesinde bir bozukluk yok. Ama yakın bir gelecekte tüketimin de artması gerekiyor.
Hı hı.
Bunun için de çeşitli çalışmalar yapılması gerekli. Zeytinyağı yiyenlerin sayısını arttırmak lazım. Yani bu ülkede sonuçta şu anda 20 milyon kişinin zeytinyağı ile ilgili bilgisinin olmadığını öğrendik. Bu bizim için çok üzücü bir şey. Yani bu kadar her sene üretimin arttığı bir dönemde ama biz tüketimi arttıramıyoruz daha hızlı bir şekilde. Ama olan bir mal mutlaka satılacaktır diye düşünüyoruz bunda.
Evet, peki ihracat ayağına bakarsak, ihracatta ne durumdayız?
Biz bu sene ihracatta rekor kırdık zeytinyağı üretimi her sene arttığı gibi. Bu sene de arttı, iyi bir sene geçirdik. 94 bin ton ihracat yapıldı. Bir ürün varsa tabii ki satılıyor. Ama iç piyasada da satılıyor, ihracatta da satılıyor. Bu sene biraz üründe azlık var. Tabii bu bir ihracatı düşürecek. Tabii burada bazı politikaların Nasıl yapıldığına bakmak lazım. Yani her sektörün sorunu olduğu gibi zeytinyağı sektöründe ciddi sıkıntıları var.
Tabii bizde, özür dilerim sözünüzü kesiyorum ama bizde rekolte az ama İspanya ve Yunanistan'da da rekolte az. Yani ihracatımız evet genel anlamda
Genel anlamda bu yıl rekolte az olacak diyorsunuz.
Evet.
evet evet.
İklime bağlı olarak mı şekillendi bu?
Biraz evet. İklimin de etkisi oluyor.
Evet, aslında Akdeniz iklim yapısı nedeniyle zeytin üreticileri açısından da güzel bir coğrafyadayız. Ben ama bir şeye takıldım. Özellikle ihracatta şimdi rekor yılımız olacak diyorsunuz. Başlıca hedef pazarlarımız neresi? Bir de AB'ye baktığımızda ihracatta ciddi anlamda bir gümrük vergisi uyguluyor AB ülkeleri bize. Bu sizin zorlanmanızı sağlıyor mu? Yani öncelikli pazarlarınız AB ülkeleri mi?
Tabii biz AB ülkelerine mal satamıyoruz. Zeytinyağı olarak zeytinyağı satabiliyoruz.
Zeytin de satabiliyoruz.
Zeytinyağı satamıyoruz. Buradaki Ekonomi Bakanlığımızın çalışmalarını biraz ara verdiğini düşünüyoruz.
Evet.
Çünkü Türkiye'deki her şey aşılırken biz hala zeytinyağı sektörü olarak zeytinyağını Avrupa Birliği'ne satamıyoruz. Yani burada herhalde bir unutulduğunu düşünüyorum ben bu konuda. Yani biz dünyadaki ticareti arttırırken hedef 2023'te 500 milyar dolarları konuşurken herhalde ben diyorum zeytinyağı sektörü unutulmuş gibi geliyor bana.
Peki sizce sebebi nedir? Yani bizim satamamamızın?
Yani çeşitli daha önceki hükümetlerin yaptığı bazı anlaşmalar olmuş. Bu anlaşmalardan kalan unutulmuş bazı şeyler. Bu her sektörde oluyor bu tip engeller. Yakında aşılacağını düşünüyorum. Tabii üretimimiz de artıyor. O yüzden bir sıkıntı yaşanmayacak. Yani yakında bu problemlerin hepsi açılacak. Biz bunları şu anda dile getirdik. Yakında hemen bu çalışmalar yapılır diye düşünüyorum ben.
Ayla Hanım, peki zeytinde ihracatta tablo nedir? Bir de ben bu gümrük oran vergisini de öğrenmek istiyorum.
Evet, zeytinde yok. Yani Avrupa'ya satabiliyoruz. Zaten Avrupa'ya, Amerika'ya, Kanada'ya, tüm Balkan ülkeleri, tüm dünyaya zeytin satabiliyoruz. Tabii burada önemli olan markalı satışı arttırmak.
Hı hı.
Yani Türk zeytinini tanıtmak dünyaya. Çünkü ciddi şekilde zeytin rekolteleri artacak. Bunun için de bunlara yeni pazarların aranması lazım. Bu nedenle Türk markaları ön plana çıkmalı. Bence bunlar da desteklenmeli. İhracat konusunda genelde çünkü satabileceğimiz ürün ambalaj ürünler, küçük ambalaj ürünler. Raflarda yerimizi alabilmemiz için de markalaşmamız gerekiyor.
Peki 2023 hedefi nedir sektörün?
Sektör 2023'te tabii ki bu tüm rekolteyi iyi bir şekilde pazarlamak olmalı. Çünkü hepsini iç piyasada tüketemeyeceğiz.
Hı hı.
Bununla ilgili tüm dünya pazarlarına yer almamız gerekiyor.
Peki zeytinyağı açısından Alper Bey?
Biz zeytinyağında zeytine göre biraz daha şanslıyız. Çünkü üretim her sene daha çok artıyor. Tüketim de artıyor.
Hı hı.
Tüketici bilinçleniyor. Ülke gelişiyor. Biz 2023 hedeflerimizi çok daha arttıracağımızı düşünüyorum.
Devletin sektöre sağladığı bir miktar destek teşvikler var ama ancak yeterli değil dediniz. Ne bekliyor sektör peki Alper Bey?
Biz zeytinyağında teşviğimiz var ve bu teşvik 5 seneye göre çok ciddi bir rakamlara geldi. Bizim istediğimiz şey, evet, yağlık zeytinde yani zeytinyağında var ama kaliteli sofralık zeytin üreten bir şehirdeyiz. Türkiye'deki en kaliteli zeytinlerin üretildiği bir şehirdeyiz. Akhisar'dayız.
Akhisar bölgesi.
Zeytin çiftçimizin iyi zeytin üretmesini istiyorsak, kaliteyi de arttırmasını istiyorsak, yemeklik zeytine de destek verilmesini istiyoruz. Biz bunun için geçtiğimiz aylarda harekete geçtik ve belirledik. Zaten toplama maliyetlerimiz yükseldi. Yani bazı çiftçisel girdileri artık anlatmıyorum. Mazotu, gübredi, bunları geçtik, elektrikti. Bizim zeytin tanesindeki prim 200, yani 25 kuruşluk bir zeytin tanesine verilecek prim hem kayıt altına almakta, zeytindeki kayıt altına almakta, kayıt dışını önlemekte çok ciddi bir etkisi olacağını düşünüyoruz.
Kayıt dışı önleme.
Ve 25 kuruşta başlayıp devlet de buradaki verdiği 25 kuruş karşılığında aldığı KDV'ye baktığında bunu her geçen gün arttırabilir ya da başarılı sonuç olmasa da düşürebilir. Bu elindeki bir zeytinyağında bunu denedi. 10 kuruştan 70 kuruşa çıktı. Demek ki doğru bir şeyler istemişiz. Şimdi de zeytinin aynısını istiyoruz. Yani zeytin tanesinde, yani zeytinle zeytinyağını biz karıştırdık. Yani karıştırıldı. Ona, yani yemeklik zeytinle zeytinyağı ayrı bir ürün. Yani bunları da bir dile getirmemiz iyi oldu. Teşekkür ederiz bu konuya.
Rica ederiz. Zaten bizim hedefimiz izleyicilerimize en iyi şekilde bu bilgilendirmeyi aktarmak sizlerin vasıtasıyla. Ayla Hanım, şimdi diyoruz ki İspanya'nın ardından zeytin üretiminde ikinci ülkeyiz. Ancak bu pek de fiyatlara yansımıyor. Gerek zeytin gerek de Alper Bey'e söyleyeceğim, soracağım zeytinyağı açısından. Fiyatlar her geçen gün, her geçen sene daha çok artıyor. Peki neden bir paralellik göstermiyor? Üretimi artırıyoruz ama fiyatlarda sokaktan, yani vatandaşımız aldığı vakit raflarda aynı oranda bir paralellik göremiyoruz.
Aslında oranı yanlış görüyoruz. Çiftçimiz düşük olmasından şikayetçi. Bizler pazara yeterli karlarla satamamaktan, maliyetlerimizin çok yüksek olmasından şikayetçiyiz. Tabii tüketici de pahalı olmasından şikayetçi.
Hı hı.
Bunu bir türlü çözemedik. Tüketicinin kaliteli istediği şekilde bir zeytini tüketmesi